Merhaba, bu meditasyona başlamadan önce bu meditasyonu 21 gün boyunca yapmanızı istiyorum. Şimdi rahat ve sessiz bir yere çekilin, oturun veya uzanın. Gözlerinizi kapatın, meditasyona başlayalım. Birkaç derin nefesle başlayalım. Nefesimizi alıyoruz. Yavaşça veriyoruz. Tekrar nefesimizi alalım ve yavaşça verelim. Tekrar son kez nefesimizi alalım. Yavaşça verelim. Her nefes alışverişlerinde sevgi ve huzuru nefesinle içine çektiğini hayal et. Her nefes verişinde bilinçaltındaki blokajları, olumsuz düşünceleri nefesinle evrene bıraktığını hayal et. Şimdi göğüs kafesinde, kalp çakranın üstünde pembe bir enerji topu olduğunu hayal et. Sen her nefes alışverişinde o enerji topu büyüyor ve göğüs kafesinden taşmaya başlıyor. Bütün vücudunu saran bu pembe enerji senin çevreni de sarmaya başlıyor. Bu saf sevgi seni bütün blokajlarından arındırıyor. Seni saran saf sevgiyle birlikte zihninden şunları geçirmeni istiyorum. Ben sevgiye açığım. Dünyanın en güzel sevgisine sahibim. Ruh eşimle mutlu bir şekilde yaşıyorum. Evrenin en uyumlu, en güzel aşkına açığım ve bu aşkı mutlulukla yaşıyorum.
Şimdi karşında bir enerji silüeti hayal et. Yüzün silüeti olmadığını farz et. Sadece enerjisinin sıcaklığını hisset ve bil ki o da seni arıyor. Ve ikinizin arasındaki sevgi bağını görmeye çalış. O kadar güçlü bir sevgi bağı ki bu. Asla ama asla kopmayacak bir bağ. Kalbinden akan pembe sevgi bağı enerji bedenine ulaşıyor. Karşı taraftan ruh eşinden sana gelen sevgi bağı senin kalbine işliyor. Ve bu bağla birlikte bütün vücudunda o huzuru hissediyorsun. Evren sizin buluşmanıza eşlik ediyor, kolaylıklar sağlıyor.
Ve şimdi pembe ışığın tekrar kalbine çekildiğini hisset. Ruh eşinle birlikte sevgi, huzur içinde yaşadığını hisset. Tekrar derin bir nefes al ve şunları söyle. Ruh eşimle buluşmaya hazırım. O da beni arıyor ve evren bize en güzel zamanda, en güzel yerde birleştirmek için çaba harcıyor.
Yavaşça parmaklarını oynat ve gözlerini açabilirsin. Bu meditasyonu 21 gün boyunca tekrarlamanı istiyorum.